Evet, şu anda Hacı Harmanı'ndayız. Hacı Harmanı Yaylası'nda. Evet. Yaklaşık bundan 50 yıl önce burası işte kısa konaklama yeriymiş.
Yaşını da söylüyorsun Hasan abi böyle. Değil mi? 50 yıl önce.
Yani ben hatırlıyorum ya. Ben 3-4 yaşındaydım o zamanlar.
50 yıl önce burada oturdun yani.
Hatta şurası,
Yaşın şöyle bir 50, 52, 52, 53.
evet.
O aralarda mı?
Şimdi şurası bizim şey. Bizim yayla burası.
Orijinal yayla, orijinal.
Evet, aynen. Şimdi arkadaşlar gelin isterseniz bizim evde bakalım size. Bakayım ben size. Ben eve gireyim, evde ne var ne yok bakayım da. Evet. Şu taşların altında vardı bir şeyler ama bakayım ben bir saniye. Peynir meynir.
Gel gel, var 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 var.
Var mı?
İmneciğim şey yapmış. Hazırlamış.
Ya.
Yapma, hazırlamış mı İmneciğim?
Hazırlamış.
Ya Cem hazırlar ya.
Evet.
Kimin haber? Hey hey!
Şeye bakalım mı ya? Evet. Yukarıda. Daha yukarıda onlar ya.